Merhaba arkadaşlar, bugün elimde meross G S beş yüz elli dokuz A akıllı duman algılama ve yangın dedektörleri var. Bu dedektörler sıcaklık elli dört santigrat dereceyi geçtikten sonra uyarı vermeye başlıyorlar. Hem sesle uyarıyorlar hem de telefonunuza uyarı göndererek sizi bilgilendiriyorlar. Dedektörleri kendi uygulamasında kullanabildiğiniz gibi Apple HomeKit ile de kullanabiliyorsunuz. Android tarafında da SmartThings ile kullanabiliyorsunuz. Önce kendi uygulamasını kuruyorsunuz ve ardından HomeKit'e üzerindeki Q R kod ile kurulum yapabiliyorsunuz. Öncelikle kutusundan çıkartıp inceleyelim. O sırada ben diğer özelliklerinden sizlere bahsedeyim. Önce kit olan versiyonunu açmak istiyorum. İçinden bir adet dedektör çıkıyor. Bir hub çıkıyor. Yani köprü. Ve bu köprü içinde adaptör ve kablo çıkıyor. Bu kablo da micro U S B bir kablo. Hazır açıyorken kit olmayan versiyonu da açalım. Bu sadece içinden alarmı çıkıyor ve iki adet de A A pil çıkıyor. Dedektörler iki adet bir buçuk voltluk A A pil ile çalışıyorlar. Pil tüketimi çok yüksek değil. Bu sayede bir yıl kadar piller sensörü çalıştırmaya yetiyor. C E N on iki altı yüz dört sertifikasyonuna sahip bu ürün Intertek tarafından da tasdik edilmiş, yani güvenilir bir alarm sistemi var. Alarm verdiğinde seksen beş desibellik bir uyarı sesi veriyor. Eğer birden fazla alarmınız varsa bir uyarı vermeye başladığında diğerleri de aynı anda uyarı veriyorlar. Böylece uyarı sesini her türlü duyabiliyorsunuz. Sadece dikkat etmeniz gereken bir nokta var. Bu dedektörlerin çalışabilmesi için bir köprü yani hub kullanmanız gerekiyor. Direkt Wi-Fi bağlantısı bulunmuyor. İsterseniz köprüyü ayrı satın alabiliyorsunuz ama direkt benim aldığım gibi bu şekilde kit halinde almanız daha uygun fiyatlı olacaktır. Daha fazla dedektör için hub almanıza gerek kalmıyor. Böylece bir hub on altı adet dedektörü kontrol edebiliyor. Şimdi hemen isterseniz kurulumlara başlayalım. Arka kapağı açıyoruz. Şöyle tutup çevirdiğinizde geriye doğru açılıyor. Pil kısmından iki adet dübel ve iki adet vida çıkıyor sabitlemek için. Burada pil kısmı var. Şöyle yaylı bacakları var. Hemen iki tane pil takalım. Evet. Şu an montajı gerçekleştirdim. Kapağını da kapatalım. Bu şekilde taktık. Şimdi hub'ı da takmak istiyorum. Sizin de hub'ı görebilmeniz için yanıma bir üçlü priz aldım. Bunu takıyorum hemen. Hub'ın üzerinde bir ışık var mı?
A few moments later.
Nedense az önce bu yanında çıkan kablodan elektrik alamadım ve bu ışık yanıp sönmedi. Ben de kendi micro U S B'mi taktım. Yine kendi adaptörünü kullanıyorum. Fakat kabloyu değiştirdim. Bu sefer ışık yanmaya başladı. Şimdi tekrar meross uygulamasını açıyorum. Bu arada internet ağımı iki nokta dört gigahertz ağına getirdim. Şimdi artı tuşuna basıyorum. Şu an ışık yanıp sönüyor. Bakalım kendisi bulabilecek mi? Eğer bulamazsa manuel olarak kurulum yapacağım. Biz şöyle yapalım. Direkt buradan cihazımızı bulalım olmadı. Henüz bulamadı çünkü. Smart Hub'ı seçelim. Modelimiz M S H üç yüz. M S H üç yüze tıklıyorum. Evet, bağladık. Sonraki diyorum. Işığımız evet. Kehribar renginde yanıp sönüyor. Sonraki diyorum. Şimdi tekrar bağlanmasını bekleyeceğim.
Evet, cihaza bağlan diyorum. Bağlantı başarılı dedi. Şimdi ev ağının şifresini girmemi istiyor. Hemen giriyorum. Kendisi buldu zaten. Sonraki diyorum. Evet, şu an ışığımız kırmızı oldu. Ve yeşile, tamamen yeşile döndü. Sanırım hub kurulumumuz tamamlandı. Evet, şu an hub kurulumumuz tamam. Şimdi buna alt cihaz ekleyeceğiz. Şimdi modeli seçin diyor direkt. Bakalım bulalım. G S beş yüz elli dokuz A modelini yükleyeceğiz biz. Akıllı cihaz ekleyin diyor. Smart Hub'ınızın şu anda yeşil yanıp söndüğünden emin olun. Evet, yanıp sönüyor şu an. Hub'a eşleştirme moduna almak için güç düğmesini hızlıca iki kere basın. Zaten şu an eşleştirme modunda. Sonraki diyorum. Pilleri taktık. Alarmı merkezle eşleştirmeye başlamak için test düğmesine üç kez kısa basın. Eşleştirme devam ederken L E D ışığı hızlı bir şekilde yanıp sönecektir. Hemen deneyelim. bir, iki, üç. Evet, şu an bakın bir cık dedi ve buldu. Şimdi bunu mutfağa takmak istiyorum ben. Mutfak dedim. Sonraki diyorum. Ve kuruldu. Evet, şu an ilk alarmımızı başarılı bir şekilde kurdum. Şimdi mutfak kısmına giriyorum. Bakalım neler varmış içinde. Alarmı test et. Bir test edelim isterseniz ve sesini duyalım. Alarmı test et. Evet, böyle bir ses çıkartıyor. Bir de bunun bütün evde diğer alarmlarla beraber verdiğini düşünürsek bayağı bir ses aslında. Tamam, alarmı test ettik. İstisna tespit edilmedi. Ailenizi bir gün korudunuz diyor. Buradan üç çizginin ayarlara giriyorum. Neler var burada? Mutfak cihazı bu. Smart Hub. Şimdi burada uyarı kısmında neler varmış? Sistem bildirimi, kritik uyarılar kısmı var. Duman algılandı, yüksek sıcaklık. Açalım bunu da. Bu bildirimlere izin verelim tabii ki. Duman algılandı, yüksek sıcaklık, cihaz arızası ve düşük pil kesinlikle. Kaydet diyorum. Otomasyon yapabiliyoruz diğer cihazlarla beraber. Pardon. Burada tekrar alarmı test et kısmını kullanabiliyoruz. Cihaz gücümüz şu an yüzde yüz, saat dilimimiz İstanbul ve başka da hiçbir ayar yok. Bunu gidip mutfağa bağladığım anda Allah korusun herhangi bir yangın veya duman tespit ettiğinde hemen çalacaktır. İsterseniz hemen diğer alarmımızı da kuralım. Bunu da açalım. Hop. Yine içinden aynı şekilde dübel ve vidamız çıkıyor. Bu sefer yanında gelen pilleri takalım. Bunu da bu şekilde. Evet, şu an alarmımızın kurulumunu yaptık. Şimdi ikinci sensörümüzü kurmak için tekrar artı tuşuna basıyorum. Buradan akıllı sensör ve alarmı seçiyorum. G S S beş yüz elli dokuz A eşleştirme merkezimiz M S H üç yüz olacak. Akıllı merkezi zaten kurdum diyorum. Bakın burada akıllı merkezi zaten kurdum yazısı var. Ona basıyorum. Şimdi akıllı cihazı eklemek için önce eşleştirme modunu almamız gerekiyor. Güç düğmesine iki kez basın diyor ama şu an zaten eşleştirme moduna geçmiş. Bakın yanıp sönüyor. Sonraki diyorum. Pilimizi taktık. üç kere arka arkaya basıyorum. bir, iki, üç.
Ve şu an devreye girdi ve hemen bakın anında oldu. Bunu da benim stüdyoma takacağım. Stüdyo diyorum. Ve evet, kurulum tamamlandı. Bu kadar hızlı oluyor. Bunu da deneyelim. Ötüyor mu? Ve ötmeye başladı. Ve üzerinde de bir kırmızı ışık yanıp sönüyor o sırada. Bunun da bütün ayarlarını açıyorum. Kaydettim. Ve kurulum bu kadardı. Şimdi bir de bakmak istediğim bir şey daha var. Home Assistant'ta görebiliyor muyum? Onu merak ettim açıkçası. Şöyle girelim. Ayarlara geldim. Cihazlar diyorum. Bakın HomeKit Bridge'ini gördü. Burada M S H üç yüz K gördü. Meross uygulamasından bir kontrol edelim. Bakalım. Ekle diyorum. Evet, şu an alarmları da görüyor. Çok güzel. Yani bu ne demek oluyor? Ben bu alarmları Home Assistant üzerinden de diğer marka cihazlarla otomasyonlayabilirim demek oluyor. Eğer Home Assistant kullanıyorsunuz ve başka marka akıllı ev ürünleriniz de varsa mesela şöyle diyebilirsiniz. Alev algıladığında ev oksijenin girmesini azaltmak için panjuru kapat gibi komutları birbirine bağlayabilirsiniz. Bu da gerçekten işe yarayan bir çözüm oluyor. Ve Meross ürünlerinin hem Android hem Apple HomeKit hem de Home Assistant'ta olması gerçekten çok iyi. Bu yüzden Meross markasının ürünlerini gerçekten beğeniyorum. Evet arkadaşlar, Meross akıllı duman ve alev algılama alarmları ile ilgili benim anlatacaklarım bu kadardı. Eğer videoyu buraya kadar izlediyseniz videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.